Aselsan bu haftayı yatay bir şekilde bu bölgede tutunma hareketleriyle devam ettirmiş. Kısa geri çekilme durumunda ara destek bölgesinde tutunmuş yüz on beş bölgesi ve bu bölge altına düşüşler oluşturmadığı sürece yukarıya başlatacağı ilk tepkisi hareketle beraber test etmiş olduğu yakın hedef bölgemiz olan yüz yirmi beş bölgesini tekrar test edip üzerinde kapanışları sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası olan yüz yirmi yedi ve kanal bölgemizin üst noktası olan yüz otuz bölgelerini test ederek bir sonraki hedef bölgemiz olan yüz otuz beş bölgesine yükselişleri devam etme ihtimalini ara destek bölgesi olan yüz on beş ve yarı yarıya stop bölgemiz olan yüz on bir bölgesi altına düşüşler oluşturmadığı sürece devam etme ihtimali daha yüksek gözüküyor. Şayet yüz on bir bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişlerden sonra ara destek ve kısada yapmış olduğu dip bölge olan yüz yedi bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. Bu bölge altına geçişlerden sonra şablon bölgemizin alt destek noktası ve kesin stop bölgemiz olan yüz üç bölgesine kadar bir geri çekilme ihtimaliyle karşılaşılabilir ve yüz üç bölgesi altında kapanışlardan sonra mutlaka dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü o bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme durumunun derinleşme ihtimaliyle karşılaşılabilir ve en önemli destek bölgesi olan doksan bölgesini test etme durumu oluşabilir. Ereğli endeksten etkilenerek başlatmış olduğu geri çekilme durumunu yirmi bölgesinde tutunma sağladıktan sonra bir tepkisel hareket oluştursa da ara direnç bölgesi üzerine çıkış sağlayamadan tekrar bir geri çekilme durumuyla haftayı kapatmış ve bu geri çekilme durumunda bir önceki stop bölgesi olan yirmi bir seksen beş altına geçiş oluşturduğundan dolayı belirlediğimiz ikinci yarı yarıya stop bölgesi olan yirmi bir bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor.
Şayet bu bölge altına geçiş devam ederse kısada yapmış olduğu dip bölge ve kesin stop bölgemiz olan yirmi bölgesini önemsememiz gerekecek. Çünkü o bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşerek kanal desteği olan on yedi elli bölgesine kadar devam etme ihtimali oluşabilir. O yüzden yirmi bölgesi altındaki kapanışlarda kesin stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. Yarı yarıya stop bölgemiz olan yirmi bir bölgesi altına geçişler oluşturmadığı sürece bu bölgede tutunmayı sağlayarak tekrar başlatacağı tepkisi harekette ara direnç bölgesi ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı yirmi üç elli bölgesine kadar devam ettireceği bir tepkisi hareket oluşabilir ve yirmi üç elli üzerinde yapacağı kapanıştan sonra yakın hedef bölgemiz ve şablon bölgemizin üst noktasından yirmi beş bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. yirmi beş bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla kısada yapmış olduğu zirve ve kanal bölgemizin üst noktası olan yirmi yedi elli bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Garanti Bankası endeksten etkilenerek geri çekilme durumundan sonra başlatmış olduğu tepkisi hareketi yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz yüz yirmi elli bölgesine kadar devam ettirmiş. Fakat o bölge üzerine çıkış sağlayamadan geri çekilme durumunda yarı yarıya stop bölgemiz olan yüz dokuz bölgesine kadar bir geri çekilme durumuyla haftayı kapatmış. O bölge altında kapanışlar oluşursa tekrar kısada yapmış olduğu dip bölge olan yüz bir bölgesine kadar bir geri çekilme ihtimali oluşturabilir. yüz bir bölgesi altındaki geri çekilmelerden sonra derinleşen bir geri çekilme durumuyla karşılaşılabilir. yüz dokuz bölgesinde tutunmayı sağlayarak başlatacağı tekrar tepkisi harekette öncelikle yüz yirmi elli üzerindeki kapanışları sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası olan yüz yirmi beş bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini yüz yirmi üzerinde yapacağı ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltabilir ve yüz yirmi beş üzerinde yapacağı kapanışlarla stop olduğu bölge olan yüz otuz bölgesini tekrar test ederek yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturarak kısada yapmış olduğu yüz kırk zirvesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini yüz yirmi üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir.
Kardemir'de grafiği endeksin etkilenerek başlatmış olduğu geri çekilme durumundan sonra bir tepkisel hareket oluştursa da bir önceki stop bölgesi olan otuz otuz bölgesi direnç olarak çalıştığı için o bölgeden tekrar geri çekilme durumuyla haftayı kapatmış ve bu bölgedeki dip bölge altına geçişler oluşursa kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. yirmi altı otuz beş bölgesi, çünkü o bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun şablon bölgemizin alt destek noktası ve en önemli dip bölgesi olan yirmi beş bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme ihtimaliyle karşılaşılabilir. yirmi beş bölgesi altına geçişlerden sonra kanal bölgemizin alt destek noktası ve dip bölgesi olan yirmi üç bölgesini test etme ihtimaliyle karşılaşılabilir. Şayet yirmi altı otuz beş bölgesi altına geçişler oluşmadan tekrar tepkisel hareketler oluşursa yarı yarıya stop bölgemiz yirmi sekiz bölgesi en yakın direnç noktasını oluşturuyor ve daha sonraki önemli direnç bölgesi yirmi dokuz elli. yirmi dokuz elli bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali sürebilir. Petkim başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumunu yarı yarıya stop bölgemiz olan on beş yetmiş bölgesinde tutunmayı sağlayarak bir tepkisel hareket oluştursa da önemli direnç bölgesi olan on yedi bölgesi üzerinde kapanışları devam ettirmeden tekrar geri çekilme durumuyla haftayı kapatmış ve on beş yetmiş bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluşursa geri çekilmenin derinleşme ihtimaliyle karşılaşılabilir. O yüzden on dört yetmiş beş bölgesini kesin stop noktası olarak mutlaka takip etmemiz gerekiyor. on beş yetmiş bölgesi altına geçişler oluşmadan tekrar yapacağı tepkisel hareketlerde on yedi bölgesi üzerindeki kapanışları sağlayarak tekrar kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan on sekiz elli bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumunu gerçekleştirebilir ve on sekiz elli üzerinde yapacağı kapanışlarla kısada yapmış olduğu zirve ve yakın hedef bölgemiz olan yirmi bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini çoğaltabilir.
Türk Hava Yolları geri çekilme güç kazanma durumundan sonra başlatmış olduğu tepkisi hareketi ara direnç bölgesine kadar devam ettirmiş. Fakat o bölge üzerine çıkış sağlayamadan geri çekilme durumuyla karşılaşsak da bir önceki stop bölgemiz olan üç yüz bölgesi destek görevini sürdürüyor. Bu bölge altına geçişler oluşmadığı sürece tekrar tepkisi hareket oluşturabilir ve üç yüz on yedi bölgesinde bulunan ara direnç ve yükseliş kanal bölgesi üzerine yapacağı tepkisi hareketle beraber öncelikle yakın hedef bölgesi üç yüz yirmi beş ve daha sonra kısada yapmış olduğu zirve bölgesini test ederek bir sonraki hedef bölgemiz olan üç yüz elli bölgesine doğru yükselişlerin devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Bir önceki stop bölgemiz olan üç yüz bölgesi altına geçişler oluşursa dikkatli olmamız gerekiyor ve kısada yapmış olduğu dip bölgeyi iki yüz seksen beşi bir sonraki yarı yarıya stop bölgesi ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan iki yüz yetmiş bölgesini de bir sonraki kesin stop bölgemiz olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölge en önemli destek bölgesi, kısada yapmış olduğu dip bölge. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun kanal desteği iki yüz elli ve daha alt desteklere devam etme ihtimaliyle karşılaşacağından dolayı iki yüz yetmiş bölgesini mutlaka kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Tekfen yükseliş durumlarını devam ettirerek belirlediğimiz yüz altmış hedefini gerçekleştirip o bölgeden geri çekilme durumu oluşturmuş ve kesin stop bölgemiz olan yüz otuz bir yetmiş beş bölgesi altına geçiş yapsa da o bölgeye yakın bir kapanışla haftayı kapatmış ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan yüz yirmi iki bölgesi en önemli destek noktası. O bölge altına geçişler oluşursa kanal desteği olan yüz on bölgesine kadar da bir geri çekilme ihtimaliyle karşılaşılabilir. yüz on bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya tekrar tepkisi hareketleri gerçekleştirip yarı yarıya stop bölgemiz olan yüz kırk bölgesi tekrar yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturacağı en önemli direnç bölgesi. O bölge üzerine çıkışlar oluşursa tekrar yukarıya yükselişleri devam ettirme ihtimali ve test etmiş olduğu yüz altmış zirve bölgesinin üzerine çıkışları sağlama ihtimalini gerçekleştirme durumu yüz kırk bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlara bağlı. yüz kırk bölgesi üzerinde kapanışlar oluşmadığı sürece geri çekilmenin alt desteklere devam etme ihtimaliyle karşılaşılabilir.
Tüpraş belirlediğimiz yüz otuz üç yetmiş beş yarı yarıya stop bölgemizde tutunma hareketlerini devam ettiriyor ve bu bölgede tutunma hareketlerini devam ettirdiği sürece yukarıya tepkisi hareketleri gerçekleştirip yakın hedef bölgemiz olan yüz kırk bir yetmiş beşi test etme ihtimalini oluşturarak o bölge üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra şablon bölgemizin üst noktası olan yüz kırk beş ve kanal bölgemizin üst noktası olan yüz elli bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Yarı yarıya stop bölgesi yüz otuz üç yetmiş beş altındaki kapanışlardan sonra kesin stop bölgemiz olan yüz otuz elli ve kısada yapmış olduğu dip bölge olan yüz yirmi beş bölgesini önemsememiz gerekiyor. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da altında kapanışlar oluşmadığı sürece yukarıya yükselişleri devam etme ihtimalini sürdürebilir. Fakat yüz yirmi beş bölgesi altında kapanışlarda geri çekilmenin derinleşerek yapmış olduğu dip bölge olan yüz on altı bölgesini test etme ihtimaliyle karşılaşılabilir ve bu bölge altındaki kapanışlardan sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalabilir.